Yepyeni bir video ile herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte benim için yepyeni bir ürün inceleyeceğiz. Yani kendisi de yeni bir ürün sayılır. üç ay falan oldu çıkalı ama kanalımdaki ilk projeksiyon videosu olduğu için benim kanalım için yepyeni bir ürün olacak. Bu hafta sizin istediğiniz ürünün kargosu yetişmediği için elimde olan başka bir ürünü incelemek istedim. O da projeksiyondu. Sizin istekleriniz doğrultusunda ürünleri incelemeye çalışıyorum. Fakat gerçekten yetiştirmekte zorlanabiliyorum. Biraz yorucu olabiliyor kargoların yetişmesi vesaire. Ama siz yine istediğiniz ürünleri yazmaya devam edin. Sizin istekleriniz doğrultusunda videolar çekmeye, ürünleri incelemeye devam edeceğim. Neyse, bugün de çok eğlenceli, almayı düşünenler için gayet uygun bir ürün inceleyeceğiz. Ve karşımızda bugünkü konuğumuz Xiaomi'nin bir alt markası olan Wanbo'nun X bir modeli bir projeksiyon. Lafı uzatmadan hemen konuğumuzu daha yakından incelemeye geçelim. O zaman let's go! Evet, ilk olarak şöyle genel anlamda kutusuna bakacak olursak kenarlarından biraz darbe almış gibi geliyor ama kusuruna bakmayın, artık uzun yol tepside geldi. O yüzden bir şey demiyorum. Ürünümüzün şurada şöyle görseline yer verilmiş. Üst tarafta Wanbo markasını belirtmişler. E, portatif bir projeksiyon olduğu söylenmiş. Üst kısmına bakıyorum. Aynı şekilde görsel. Şöyle baktığımızda pek bir şey yok. Buraya geliyorum. Şöyle yan tarafına baktığımızda en belirgin özelliklerine yer verilmiş. Full glass lenslere sahip olduğunu söylemişler. L E D aydınlatmalara sahipmiş. Keystone Correction özelliği varmış. Anti-dust filter özelliği varmış. Yani projeksiyonumuz bir filtreye sahip ve bunu çıkartıp takabiliyorsunuz, temizleyebiliyorsunuz. Düşük ses seviyesine sahipmiş. Bunu birazdan çalıştırdıktan sonra birlikte göreceğiz zaten ve kutumuz bu şekilde, hemen açmaya geçiyorum. Tam ürünümüz karşınızda. Şimdi ilk olarak kumandasını göstermek istiyorum. Şöyle hemen poşetinden çıkartayım. Evet, şöyle tutarsam daha iyi görürsünüz diye düşünüyorum. İlk olarak kumandasından başlıyorum. Şöyle plastik tamamen, kumandanın tamamı plastikten oluşuyor. Kumandayı şöyle elime aldığımda hafif ama hani yine de plastik olmasına rağmen kaliteli bir görünüm vermişler. Fırçalanmış metal görüntüsü var. Tuşların tamamı da silikon olacak şekilde yerleştirilmiş. Klasik kumanda yani. Ee, üzerindeki yazılar bir süre sonra çıkabilecek şekilde. Şöyle yakından da göstereyim. Daha sonra kumandamız şöyle pillerle çalışıyor. Gördüğünüz gibi iki tane ince pil gerekiyor bu kumandayı çalıştırabilmek için. Yani mutlaka hazırlıklı olmanız gerekiyor. Pile ihtiyacınız var bu kumandayı kullanabilmek için. Ve kumandamız bu şekilde. Hemen ürünümüze geçiyorum. Ürünümüze ilk olarak şöyle baktığımızda zaten bembeyaz çok tatlı bir projeksiyon. Burada bir tane geri tuşu mevcut. Bir işlem yaptığınızda geriye gitmek için bu tuşu kullanabiliyorsunuz. Şuraya baktığımızda da yön tuşları var. İşte ses açıp kapatma veya geçiş yapmak için bu tuşları kullanabiliyorsunuz. Ortadaki tuş da OK tuşu, yani bir şeyi seçmek istediğinizde tamam demek için bu tuşa basıyorsunuz. Daha sonra şöyle ön tarafa baktığımızda fokus ve eğimi ayarlamak için iki tane tekerlek bulunuyor.
Şu ön taraftaki tekerde fokusunun netliğini ayarlayabiliyorsunuz. Arka taraftaki tekerlekle de eğimini ayarlayabiliyorsunuz. Bunları biraz sonra zaten e, uygulamada daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Daha sonra şöyle yan tarafına geçiyorum hemen. Izgara görünümlü bir kısım bizi karşılıyor. Burası fan kısmı. Şu tarafta zaten hemen çıkarılabilir, temizlenebilir bir filtresi mevcut. Hemen onu da çıkartayım, göstereyim. Filtresini şu şekilde hemen kolaylıkla çıkartabiliyorsunuz. Bunu istediğiniz gibi e, belli süreler sonrasında kullandıktan sonra filtreyi temizlemek için bunu alıp yıkayabilirsiniz. Daha sonra kuruduktan sonra geri takabiliyorsunuz. Tabii kurumasını bekleyin, ıslak olarak sakın takmayın. Kolaylıkla geri de takılıyor bu şekilde. Onun dışında şöyle arkasına baktığımızda dört tane silikon ayakçığı bulunuyor. Gayet yumuşak, kaydırmaz. Zaten ürünümüz de ağır bir ürün. O kolay kolay kayıp düşme yapacağını zannetmiyorum o yüzden. Şöyle ortasında gördüğünüz gibi bir bölü dört evrensel vida girişi mevcut. Yani tripodlarınıza vesaire takabilirsiniz. Ayrıca bir projeksiyon tutucuya ihtiyaç duymazsınız. Şimdi diğer tarafına geçelim. Burada da hoparlör çıkışı mevcut. Gördüğünüz gibi yine ızgara diğer tarafla aynı şekilde gözüküyor. Dışarıdan baktığımızda bu tarafta hoparlörleri bulunuyor. Buraya baktığımızda zaten lenslerini görüyorsunuz. Böylelikle içeri giriyor. Şu şekilde bir açıyla daha iyi görebilirsiniz belki. Böyle dışarı çıkıyor. Böyle de içine doğru giriyor. Ve burada da yine markanın amblemine yer vermişler. Arka tarafına gelecek olursak şöyle hemen girişlerine vesaire göz atalım. Burada bir tane güç tuşu var. Buraya bastığınızda ışığı zaten yanmaya başlıyor güce bağladığınızda. E, güce bağlamak için şurada kullanabileceğiniz bir girişi bulunuyor. Burada hemen bir A V girişi var. Burada A U X girişimiz mevcut. Kulaklık vesaire takmak için. Burada bir tane U S B girişimiz var ve H D girişimiz burada mevcut. Yani H D M I girişini de buradan yapıyorsunuz. Ve ürünümüz genel hatlarıyla bu şekildeydi. Şimdi bir de güce bağlayalım, yansıtalım. Nasıl bir görüntü oluşturuyor ona bakalım. Evet, şimdi projeksiyonumuzu açtık ve duvara yansıttım. Şöyle gördüğünüz gibi duvara da gayet net bir görüntü. Net olması için şöyle ayarını da yaptım. Netlik ayarını, işte eğimini falan ayarladım. En net olacak şekilde. İlk olarak açtığımızda nasıl bağlanacaksın diye soruyor bize. Ben şu an H D M I kablosuyla bağlandım. Hemen oraya geliyorum. H D M I diyorum. OK'ye basıyorum. Manuel olarak projeksiyon üzerinden yapıyorum bunları. Direkt bağlandı. Şu an bilgisayarın ekranını olduğu gibi duvara yansıttığını söyleyebilirim. Şu en altta ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Parmağım çıkıyor mu? Şöyle şurada e, bin seksen ve altmış hertzlik görüntü verdiğini gösteriyor. E, videolarımdan bir tanesini açtım şimdi. Bunun renklerine bakalım.
Yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte özellikle spor yapan arkadaşların severek kullanabileceğini düşündüğüm bir Bluetooth kulaklık inceleyeceğiz. Bugünkü ürünümüzü belirleyen
Şöyle bir şey söyleyebilirim. Ee, burada biraz koyu, özellikle böyle şey koyu tonlar daha baskın, e, kızıllar daha baskın olacak şekilde bir yansıma yapıyor projeksiyondan. Ama gayet net, düzgün bir şekilde, yani bir şey izliyorsanız izleyebilirsiniz. İzlemenizi engelleyecek bir durum söz konusu değil. Hoparlör de gayet başarılı bence. Çok da sessiz çalışmıyor yalnız, onu söyleyebilirim. Şu an hani biraz yaklaşayım projeksiyona, mikrofonumu yaklaştırayım, sesini siz de duyun. Ee, yani bir fan sesi alıyorum. Projeksiyona çok yakın oturmak istemezdim. Bir noktadan sonra rahatsızlık verebilir çünkü. Projeksiyon biraz daha uzakta kalırsa sizin oturduğunuz yerden, o zaman daha konforlu bir e, kullanım sağlar diye düşünüyorum. Hemen yaklaştırıyorum. Evet, cihazımızın fan sesi de bu şekildeydi. Cihazımızda üç yüz ANSI lumens parlaklığa ulaşan ampul mevcut. Ömrü de yirmi bin saat civarında. Yani piyasanın için en iyisi diyemem ama böyle fiyat performans bir ürün için yeterli olduğunu söyleyebilirim. Kontrast oranı da iki bine bir olacak şekilde. Kumandası yardımıyla menüye giriyorum. Şöyle üç dört saniye kadar menüye girmesi sürüyor kumandaya bastıktan sonra. Daha sonra şöyle ayarlar bölümüne geliyorum. İlk olarak bize resim modu karşımıza çıkıyor picture olarak. Buradan modunu ayarlayabiliyoruz. Keskinliğini, renklerini ayarlayabiliyoruz şöyle gördüğünüz gibi sıcaklığını vesaire. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Görüntünün oranını işte on altıya dokuz olacak şekilde mesela şu anda bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz buradan. Dilerseniz şurada en altta Reduce Display kısmı da var. Buradan boyutunu da ayarlayabilirsiniz. Şu an yüzde yüz seviyesinde. Picture kısmı bu şekildeydi. Devam ediyorum. Sound kısmına, yani ses kısmına geldik. Buradan ses modunu tercih edebiliyorsunuz. İki tane mod var. Bunlardan birini seçebilirsiniz. İşte müzik, film falan varsa tiz, bas ayarlarını yapabiliyorsunuz buna göre. Hoparlörlerin ses dengesini ayarlayabiliyorsunuz. Burada e, balans kısmında e, isterseniz bunu yapabilirsiniz. Şu an artı ikide gözüküyor. Auto volume kısmı var burada gördüğünüz gibi. Bunu dilerseniz açabilirsiniz. Eğer açarsanız izlenen içeriğe göre ses dalgalarını, hoparlörleri buna göre ayarlayabiliyor. Fakat çok başarılı olmadığı için ben kapalı olarak kullanıyorum. Daha sonra devam ediyorum. Time kısmına geldik. Saat ayarlarını, işte sleep time'ını vesaire buradan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şuradan sleep timer'a geleyim. Şu an kapalı. on dakikadan doksan dakikaya kadar dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Atıyorum ben şu an bir şey izliyorum ama uykuluyorum. İşte otuz dakika sonra kapansın. İşte altmış dakika sonra kapansın diyebilirim. Bu güzel bir özellik. Hem de boşu boşuna çalışmasını ve ömrünün tükenmesini de engellemiş olursunuz bu sayede. Televizyonlarda da var zaten bu tarz özellikler. Projeksiyonda da olması güzel olmuş. Auto sleep kısmına geldiğimizde bu da otomatik olarak uyku moduna geçişi gösteriyor. Yani diyoruz ki mesela şuradan girelim.
iki saat sonra otomatikman eğer herhangi bir işlem yapmazsam kapansın. Buradan iki saat, dört saat veya kapalı olacak şekilde kendiniz tercih edebiliyorsunuz. Mesela şu anda açtım, iki saat sonra herhangi bir işlem yapılmazsa iki saat boyunca otomatikman kendini uyku moduna alacak ve kapanacak. Bu şekilde şu an kapalı olarak kullanıyorum ben bunu. Devam ediyorum. Option kısmına geldik. Buradan dilediğiniz gibi dil seçenekleri var fakat Türkçe mevcut değil. O yüzden İngilizce olarak kullanıyorum. Buradan e, fabrika ayarlarına geri dönüş yapabilirsiniz dilerseniz. Şurada software kısmında update etmek için U S B ile birlikte e, update edebiliyorsunuz. Yani güncelleyebiliyorsunuz cihazımızı. Sonra devam ediyorum ve bu kadardı e, menü kısmımızda. İlk baştaki ekranımıza geri döndük. Buradaki girişleri tek tek deneyeceğiz zaten. Ama en önemlisinde Wi-Fi seçeneği olduğunu düşünüyorum. Şöyle hemen H T M L'de A V tuşuna ve Wi-Fi display kısmı. Ee, en çok kullanılacak kısım da burası diye düşünüyorum. Hemen mesela telefonuma bağlayabilirim buradan. Bir de telefondaki ekranı nasıl yansıttığını görmüş oluruz. Telefonumuza bağlamak için ilk olarak telefonun Wi-Fi ayarlarına giriyoruz ve Wi-Fi'den One Box kısmına giriyoruz ve Wi-Fi'yi bu şekilde bağlıyoruz. Telefonu şu şekilde gösterebilirim. İlk olarak Wi-Fi'den, e, One Box kısmına giriyoruz ve bağlanıyoruz. Şöyle ne kadar net görebiliyorsunuz bilmiyorum ama ekrandan yukarı kaldırıyorum. Ekran yansıtma diyorum. Bunu işaretliyorum. Direkt çıkıyor zaten. Tamam diyorum bağlanması için. Evet, yaklaşık üç dört saniye içerisinde direkt bağlandı. Daha sonra buradan da Wi-Fi display'i okeyliyorum ve telefon ekranım ve arkadaki yansımasını görebiliyorsunuzdur şu anda. Çıkıyorum buradan. Mesela şöyle gecikme hızı vesaire görüyorsunuz. Şuradan müzikleri açtım. Mesela odağı değiştiriyorum. Diğer taraftan da görebilin. Şöyle net bir şekilde görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi bir tane şarkıyı açıyorum. Şu an sesi full durumda ve ben mikrofonu yaklaştıracağım size daha net bir şekilde duyabilin diye. Şu an yarım metrelik bir mesafeyle duruyorum. Ee, sesi bu şekilde geliyor. Mikrofonu yaklaştırınca bakalım. Evet, ses seviyemiz de bu şekilde. Yani şöyle söyleyebilirim. E, yeterli olur. Evet, bir hoparlör kullanmadan da bir şeyler izleyip dinleyebilirsiniz. Zaten cihazımız üç wattlık bir hoparlöre sahip. Bu nedenle hani yüksek ses seviyelerinde bir şey dinleyemezsiniz. Onun için hoparlör kullanmanız gerekebilir ama öyle günlük olarak açıp bir şey izleyeyim derseniz E, gayet yeterli olacaktır. Yani duyulabilecek seviyelerde bir ses verdiğini söyleyebilirim. İşinizi görür yani. Normalde projeksiyonlarda çok fazla ses olmuyor çünkü. Ekstra hoparlör kullanmanız gerekiyor. Ama bunu tek başına da kullanabilirsiniz. E şimdi sizlere bir tane daha video açtım. E, buradan ne kadar hani senkronize bir şekilde sesin geldiğini de görmüş olun diye. Hemen başlatıyorum.
Yeni bölümde neyse, herkes abone olduysa artık ikinci ürüne geçelim. Benim incelemek istediğim Rampage, Rampage değil, Rampage, Raga, Raga. <laughs> Neyse, herkes abone.
Evet, bu da bu şekilde. Bu arada abone olmayı unutmayın. Bence çok fazla bir gecikme yaşamıyor. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi H D M L'e geri dönmek istiyorum. O yüzden hemen kumandamızın menüsüne girelim. Menümüze geri geldik. Şimdi buradan H D M L'i seçeceğim. Ee, şimdi kumandamızda Air Mouse özelliği olduğu gözüküyor. Ama bunu nasıl gösterebilirim size? Hemen bir ışık açayım. E, şu şekilde görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şurada Air Mouse özelliği var. Bunu aktif edip kullanmaya çalışacağım şimdi. Air Mouse'a basınca bu çıkıyor. <laughs> Gerçekten. Neden? Başka bir şey mi seç diyor bana. Bunda işe yaramıyorum mu diyor. Yo, mouse değil mi bu? Ve Air Mouse özelliğinin çalışmadığını da buradan görüyoruz. Hiçbir şekilde çalışmıyor. Öylece koymuşlar herhalde. Neyse, heveslenmiştim bir an, şöyle bız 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 yapacaktık ama olmadı. <laughs> Zaten Air Mouse özelliği çok da önemli değil diye düşünüyorum. Yani ben filmimi açacağım, devam edeceğim. Laptop'tan direkt açabilirim bu şekilde. Benim çok kullanacağım bir özellik değil ama siz kullanacağım diyorsanız aklınızda olsun. Böyle bir özelliği mevcut değil. Daha sonra şöyle bir şey söylemek istiyorum. Keystone Correction özelliği mevcutmuş. Şu anda projeksiyonum tam dik bir şekilde duruyor. Biraz çapraza alacağım bunu ve çaprazdan görüntüyü netlemesini isteyeceğim. Şu an alabildiğim en net görüntü bu şekilde. Çapraz olduğunu fark ediyorsunuzdur. Şimdi tekrar ortaya alacağım. Yani şöyle bir dikdörtgen görüntüsünü bize veremiyor. Manuel olarak köşelerini ayarlayamıyoruz. Sanırım Keystone Correction özelliği mevcut değil. Hiçbir şekilde ayarlanamıyor. Neden kutuya böyle bir şey yazmışlar ona çok anlam veremedim. Çünkü şöyle bir şey var. Keystone'da aşağı yukarı değil, kenarları da aynı şekilde ayarlayabilmemiz gerekiyor ki çapraz vesaire koyduğumuzda projeksiyonumuzu bize yine aynı bu şekilde gördüğünüz gibi dikdörtgen düzgün bir görüntü verebilmesi gerekiyor. Köşelerin netliğinin bozulmamış olması gerekiyor. Fakat böyle bir şeyi yapamıyor maalesef. Evet, yansıtmamız da bu şekildeydi. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Yine sorularınız olursa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Orada hepsini cevaplamaya çalışacağım. Evet, ürünümüzü detaylı bir şekilde inceledik. Ürünle alakalı iki tane olumsuz özellik gördüm. Onun dışında gayet fiyat performans ürünü, beğendiğim bir ürün olduğunu söyleyebilirim. İlk olarak olumsuz özelliklerinden bahsetmem gerekirse Air Mouse özelliğinin aktif olmaması. Aktif olmaması ne demek? Yani kumandasında var olarak gözüküyor ama projeksiyonumuzda böyle bir özellik mevcut değil. Muhtemelen tahminimce bu marka bütün projeksiyonları için aynı kumandayı kullanıyor ve hepsine aynı kumandayı gönderiyor. Eğer projeksiyonda bu özellik varsa kullanabiliyorsanız, yoksa kullanamıyorsunuz. O yüzden hani bu özellik zaten projeksiyonumuzda mevcut olmadığı için kumandasında öyle bir şeyin olup olmaması çok fazla fark etmiyor. Ama olumsuz olarak saymamın sebebi de böyle bir özellik yokken neden kumandasında bu yazıyor? İkinci olumsuz özelliğimize gelecek olursak da Keystone Correction özelliğinin var olduğunu söylemişler fakat yok. Yani bu çok saçma. Hani diğeri her neyse onda kumandada işareti vardı. O yüzden var olduğunu düşündük ama bunu neden var dediniz arkadaşlar? Hani en azından var olduğunu söylemeseydiniz bizim de böyle bir beklentimiz olmazdı. Neyse, var olduğu söylenmiş fakat böyle bir özelliği mevcut değil. Tabii yani bana kalırsa zaten böyle fiyat performans bir projeksiyon aldıysanız bunu öyle çapraz koyayım, keystone'larını ayarlayayım falan demeyeceksiniz. Dümdüz alacaksınız, koyacaksınız, mis gibi de izleyeceksiniz. O yüzden benim için hiçbir sıkıntı yaratmaz. Ben bunu kullanacak olsam, yani bu ürünü, bu projeksiyonu kullanacak olsam alırım, dümdüz koyarım. İsterseniz masanıza koyun, isterseniz sehpanıza koyun, isterseniz tripoduna takın vesaire. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Alacaksınız, dümdüz koyacaksınız ve o şekilde güzel bir görüntü elde edebilirsiniz. Onun dışında benim olumsuz gördüğüm başka bir özelliği yok. Zaten benim projeksiyondan beklentim öyle çok lüks, çok kaliteli, pahalı bir ürün değil yani açıkçası. Çok fazla para vermeden o projeksiyonun tatlı küçük sinema, evdeki o sinema heyecanını yaşatsın. Benim için yeterli olacaktı. O yüzden bu ürün bence yeterli. Ben alacak olsam bu ürünü tercih ederdim. Siz de almak isterseniz aşağıya linkini bırakıyorum. Oradan kontrol edebilirsiniz. Fiyatına da bakabilirsiniz. Fiyatlar çünkü sürekli değişiyor. Siz bu videoyu ne zaman izlerseniz fiyatı ona göre değişmiş olabilir. O yüzden aşağıdaki linkten kontrol etmenizde fayda var. Neyse, benim bu ürünle ilgili düşüncelerim ve deneyimlerim bu şekildeydi. Videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hepinizi çok öpüyorum. Bay bay.